Ekmek pişirenler, ekmek pişirenleri tanıyanlar. Ya bana bir söyleyin. Örnek veriyorum size. Saat 10'da, gündüz 10'da alınan bir somun ekmek, ertesi gün sabah 8'de yenmeyecek kadar taşlaşır mı? Ya da ufalanır mı? Pideler de öyle. Bak mis gibi kokan Ramazan pidelerini özlüyorum ben. Çocukluğumuzda odun fırınları vardı. Gerçek fırınlar yok, doğalgazlı, yok elektrikli, böyle ıncık cincik fırınlar yoktu. Beklerdik. Ama o pide, bakın samimi söylüyorum size, bir gün iftarda işte parçalayıp böyle elimizde böyle şey yapardık. Ya ertesi güne kalırsa, gerçi sahurda da biterdi ama ertesi güne kalırsa yenebiliyordu ya. Böyle sobanın üzerinde filan böyle bir çevirirdik. Bak yenebiliyor. Şu anda yenmiyor millet. Bir garabet var ortada. Ve sürü sepet ekmek ne ya? Onlu ekmek, bunlu ekmek, yok tam buğday, yok yarım buğday, yok 20 tahıl, yok 18,5 tahıl. Yani bu konuda acil bir şeylerin yapılması gerekiyor. Samimi söylüyorum. Zincir marketlerin fırınları denetleniyor mu? Yani eskiden arkadaş Ramazanlarda daha dikkatli olurdu insanlar. 1000 çeşit hurma var. Ya eskiden hacılar getirirdi. Hurmayı öyle bilirdik. Şimdi adım atıyorsun hurmacı. Yok o Kudüs'ten geldi, yok bu Medine'den geldi, yok aydan geldi, uzaydan geldi. Abi bir geç, bir geç. Bunlar hangi şartlarda geliyor, nasıl geliyor? Vazgeçtim de. Hani benim zeytinim? Zeytinin kilosu kaç para olmuş? Hani benim zeytinim? Ya bilmiyorum. Benim bu süreç hoşuma gitmiyor ya. Ya bilmiyorum bunun sonu ne olacak yani. Bindik bir alamete ama bak dün sabah mesela. Dün sabah İzmir'de bir metro krizi yaşandı. Seferler aksadı. İnsanlar evine, işte evine diyorum, işine, hastanesine, okuluna gitmekte zorlandı. Ama hatırlıyor musunuz? Size ben bir şey söylemiştim. Narlıdere metrosu açıldığında Narlıdere Bornova tek metro mu olacak yoksa Narlıdere'den işte Halkapınar, Halkapınar'dan sonra aktarma filan gibi bir şeyler olacak mı dedim. Hatta ben o günlerde Sönmez Bey'i de aradım ama ulaşamadım.
Ama dün epey bir sıkıntı yaşanmış. Yani sürücülerin üstüne saldırmış halk. İşte büyük tepkiler, yani haklı insanlar bir yerde. Çin metrosu gibi oldu sabahları İzmir metrosu. Hani Çin'de mi nerede, Hindistan'da mı nerede? İnsanları sopayla içeriye sıkıştırıyorlar ya, konserve yapar gibi. Onun gibi hale geldi. Orada bir sıkıntı var. Ha şöyle söyleyenler de var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çünkü bazı otobüs hatlarında da var bu sıkıntı. İzban'da da var bu sıkıntı. İzban'da metro kadar olmuyor. Tramvayda da varmış. İşte alamadıkları ücretler var. Yani Memiş Bey'i çağırdık buraya. Neyi aldılar, neyi alamadılar öğrenelim diye. O da boyuna erteliyor. Niye gelmek istemiyor bilmiyorum. Şimdi Hakan Yıldız'a sorarım. O Büyükşehir Belediye Meclisi'nde. Yani ortada bir sıkıntı var. Ama bak bizim Bayraklı'da da 168 sefer sayılı otobüs kafasına göre çalışıyor. Bazen iki tane arka arkaya geliyor, bazen bir tane geliyor. Yani tam seçime giderken garip şeyler oluyor. Bak çok garip şeyler oluyor. Ben yavaş yavaş kendimi seçim sonrasına hazırlıyorum.